Evet arkadaşlar, bu dersimizde past simple yani dili geçmiş zamanı değerlendiriyoruz, inceliyoruz. Dili geçmiş zaman da arkadaşlar şu şekilde kuruluyor. Ee, önce bir cümle, basit cümle yapısı, nasıl cümle kurulur? Ee, artı işaretiyle gösteriyoruz. Daha sonra e, negatif cümle nasıl, olumsuz cümle nasıl yazılır? Bunu negatif e, eksi işaretiyle gösteriyoruz şu tabloda görüldüğü gibi. Daha sonra soru işareti gördüğü, görüldüğü gibi soru işaretiyle biz soru cümleleri nasıl kuruluyor? Past simple tense'te, yani dili geçmiş zamanda. Öncelikle burada da yardımcı fiil to be'nin yardımcı fiilleri was ve were e, artı e, normal bir fiille e, iki çeşit e, cümle kurulabilir. E, they e, was, they were friends. Onlar arkadaştı. Burada e, görüldüğü gibi çoğul olduğu için were kullandık. Eğer tekil olsaydı was kullanacaktık. Örneğin e, she was e, my friend. O benim arkadaşımdı. Burada was ve were yardımcı fiillerini kullanarak biz burada to be formatıyla bir cümle kullan kurabiliriz. Artı e, diğer e, düzenli e, fiillerden e, herhangi birisine ed ekini eklediğimiz zaman tekrar bir cümle kurmuş ola, e, olacağız. She worked yesterday. Yesterday. O dün çalıştı. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar work kelimesi çalışmak. Sonra ed ekledik. Çalıştı. Ee, geçmiş e, cümle şeklini aldı. O e, dün çalıştı. She worked yesterday. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar e, hem to be hem de e, verb, yani diğer e, düzenli ve düzen, düzenli fiillerde e, üç e, elemanımız, üç elemanı yanına getiriyoruz. S artı was, were artı obje. Burada da aynı şekilde S artı V e, artı E D artı e, obje, yani özne artı fiil, fiile E D ekliyoruz artı obje şeklinde değerlendiriyoruz. Peki bunu bu cümle kurmayı bir daha değerlendirelim, bir daha gözden geçirelim. Ee, Özne artı was ya da were artı obje. Öznemiz neydi? They, onlar. Was veya were hangisi gelecek? Tabii ki were gelecek çünkü çoğul. Objesi friends. They were friends. Onlar arkadaştı. Düzenli fiillerle kurduğumuz zaman ne diyoruz? Aynı şekilde özne artı e, fiil artı ed ekliyoruz fiilin sonuna artı obje. Zaman her neyse bu cümleyi tamamlayan e, diğer eklentiler. She worked yesterday. O dün çalıştı. Burada gördüğünüz gibi work e, fiiline ed ekleyerek geçmiş zaman past simple tense, tense yaptık. Bunu olumsuz cümleleri nasıl arkadaşlar? Olumsuz cümlelerinde de e, burada araya bir not ekleniyor. Bu kadar devam ediyor. Örneğin burada they weren't friends. They were not, weren't birleştirildi. Burada not'la were, were'le not'ı birleştirdik. Weren't oldu. E, dolayısıyla they weren't friends. Onlar arkadaş değildi. Burada to be formatında bir cümle kullandım, kurduğumuz zaman burada görüyoruz. Arkadaşlar özne, s subject yani özne artı was not ya da were not. Eğer tekilse was not, eğer çoğulsa were not artı cümlenin diğer bileşenleri, objesi filan e, kuruyoruz. Bu şekilde olumsuz bir cümle kuruyoruz. Olumsuz, olumlu, e, olumsuz cümlenin bir de düzenli fiille kuruluşuna bakalım. S yani subject artı did not artı e, verb base form yani e, fiilin temel yap, temel formatında fiili kullanıyoruz. Fiile herhangi bir ek yapmıyoruz. Basit yalın haliyle fiili kullanıyoruz. E, cümlemize bakalım. She didn't work yesterday. O dün çalışmadı. She did not da diyebiliriz. İngilizce genellikle she did not work yesterday derler. Biz burada kısaca öz, şey kısa düz bir şekilde pratik olsun diye didn't, didn't. She didn't work yesterday ya da she did not work yesterday. Dikkat edersiniz burada arkadaşlar did geliyor. Did. Ee, yani geç past simple tense. Did tense. Did gördüğünüz yerde bu past simple tense arkadaşlar. She did not work e, artı verb. She didn't work yesterday.
Bu şekilde arkadaşlar tekrarlayalım. Olumsuz cümle kurmak için to be formatında e, they weren't friends. E, verb düzenli fiil formatında she didn't work yesterday e, şeklinde cümle kullanabiliriz. Burada bilmemiz gereken çoğul mu tekil mi? Eğer çoğulsa e, were not, eğer tekilse was not, eğer biz to be formatında kur, kurmak istiyorsak, e, düzenli fiil e, için kullanıyorsak she e, didn't work yesterday. Burada arkadaşlar did ve not ke- e, kelimelerini e, özneden sonra getiriyoruz. Ondan sonra fiilin yalın halini, ondan sonra e, cümlenin diğer bileşenlerini, işte zamansa yesterday, işte başka neyse bunu objelerini, diğer elementlerini ekliyoruz. She didn't work yesterday. O dün çalışmadı. Değil mi? The, dili geçmiş zaman. Yani e, e, biraz daha başka bir şekilde e, değerlendirebiliriz. E, cümleleri e, sonraki e, sayfamızda devam ediyoruz. Bir de soru soru cümlesi kuralım bu, bu şeyden arkadaşlar. E, soru cümlesi burada eğer to be formatında yardımcı fiili başa getiriyoruz. E, düzenli fiil formatında ise e, did kelimesini başa getiriyoruz arkadaşlar. E, e, başa getiriyoruz. O zaman simple past tense yapabiliyoruz. E, burada was were de was were e, artı özne artı cümlenin diğer bileşenleri. Were they friends? Arkadaş mıydı onlar? Eğer biz olumsuz e, soru işaretinin e, düzenli fiil formatında kullanmak istiyorsak did she work yesterday? Dikkat ederseniz burada did'i başa getiriyoruz. Sonra özne, daha sonra fiilin yalın hali, düzenli fiilin yalın hali, daha sonra zaman ya da obje, diğer elementler. Did she work yesterday? O dün e, çalıştı mı e, şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bu cümleler e, nerede kullanılıyor? E, ne durumlarda bu tür past simple tense'e başvuruyoruz? Birkaç örnekle konuyu biraz daha toparlayalım. Arkadaşlar görüyoruz burada usage yani kullanımı nerede kullanılıyor? E, example örnek. Burada birincisi nerede kullanıyoruz? Sol taraftaki yeşil kutucuklarda nerede kullanıldığını, sağ taraftaki e, sarı ya da turuncuya çalan e, kutularda ise örnek cümleler görüyoruz. Birinci e, kullanım alanımız to express completed action in the past.
Geçmişte tamamlanmış eylemler için kullanıyoruz. To express completed action in the past. Örneğin, example, I saw a ghost last night, Friday. I saw a ghost last Friday. Dikkat edersiniz arkadaşlar, burada saw yani see kelimesinin ikinci halini kullanıyoruz. See, saw, seen. Dikkat, düzenli fiilleri, düzensiz fiilleri, fiilleri hallerini gör, gördünüz. Fiiller üç halde bulunur. Birinci hal, ikinci hal, üçüncü hal. Bu past tense'te biz fiilin ikinci halini alıyoruz. Did'i kullanmıştık. Did arkadaşlar do'nun e, ikinci hali. Bundan dolayı did. Did nerede? Uzaydan gelmedi. Did do'nun ikinci hali. Do yardımcı fiilinin. Burada I saw a ghost last Friday. Oh my God. I, I saw a ghost. You know what is ghost? Ghost is uh, in Turkish we we say it's called uh, hayalet. Hayalet gördün. Ne, ne görmüş bu vatandaş? Dün e, geçen e, last geçen e, Friday, geçen cuma bir hayalet görmüş. I saw a ghost last Friday. Ben geçen cuma bir hayalet gördüm. Nerede? Neden? Completed, to express completed action in the past. Yani geçmişte e, bitirilmiş, tamamlanmış bir eylem için, değil mi? Burada bir birisinin bir e, hayalet görmesi bir eylemdir. O eylem bitmiş, görmüş, geçirmiş. Yani başında ne hayalette artık e, tırsmış mı, artık bayılmış mı, baygınlık mı geçmiş, başına her ne geldiyse vatandaş, ama şimdi sağ salim ayakta ve söylüyor birisine: My friend, oh my God, I saw a ghost last Friday. Unbelievable, oh my God. Burada arkadaşlar genellikle insanlar şaşırdıkları zaman oh my God ya da oh my gosh, oh my gosh filmlerde görürsünüz, duyarsınız. Özellikle Amerika filmlerde oh my gosh, yani e, oh my God, aman tanrım, oh my gosh, ya aman e, aman e, iyilik anlamında, e, iyilik e, üzerine anlamında kullanılıyor. Şimdi bu cümlelerin past e, tense'in, past simple tense'in kullanıldığı iki ikinci tür cümlelerde e, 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 kullanabiliriz bunu. To describe a series of completed action in the past.
Geçmişte tamamlanmış bir dizi eylem için kullanılır. Yani birbirini takip eden bir dizi eylem için. I finished work, walked to the beach and found a nice place to swim. I finished work. Bu birinci eylem. Ben işi bitirdim. Finished. Dikkat edersen bu düzenli fiil olduğu için sonunda ed geldi. Düzensiz fiiller arkadaşlar birinci hali, ikinci hali, üçüncü hali birbirine tamamıyla farklı olabilir. Ya da birinci hal fark, birinci halle e, ikinci hal aynı olabilir, üçüncü hal farklı olabilir. Düzensiz fiillerde e, üç hal e, birbirinden tamamıyla farklı ya da ikisi farklı olabilir. Düzensiz fiillerde ise isterse şimdi, isterse gelecek, isterse e, geçmiş zamanda değişmiyor fiil. Fiilin sadece sonunda o zamana uygun ekler ekleniyor. Burada geçmiş zaman ise ed ekleniyor. Burada istisnasız, yani hepsini aynı. Eğer düzenli fiil ise fiilin aynısını alıyoruz, yalın halini alıyoruz, sonunda ed ekini ekliyoruz. Bu e, düzenli ve geçmiş e, e, zaman ifade ediyor. Past simple ifade ediyor. I finished work. Dikkat edersin, to describe a series of completed action in the past. Yani geçmişte tamamlanmış, birbirini takip eden bir seri e, eylem yaptığımız zaman, bir seri iş yaptığımız zaman, birbirini takip eden mütakip işler yaptığımız zaman bunu kullanıyoruz. I finished work. Ben işi bitirdim. Walk to the beach. Sahile yürüdüm. Burada eğer bu tek, her birisi tek başına cümle de olabilir. Bir, birkaç tane cümlecin yanına getirilmesi şeklinde. Şöyle diyebiliriz. I finished work. I walked to the beach. I found a nice place to swim. Burada dolayısıyla I kelimesini yani e, e, şey özneyi başa alıyoruz. Buradaki cümleleri birbirine bağlıyoruz. Seri tren, hani tren, rail, tren. Treni birbirine birbirini tamam takip eden e, iş eylemler şey serisi. I finished work, walked to the beach. Ben işi bitirdim, e, sahile gittim. I found a nice place to swim. Evet, hoş bir e, yer buldu yüzebilmek için. Yüzebileceği hoş bir yer buldu. Dikkat edersin burada. I finished, ben I finished work, walked to the beach and found a nice place to swim. Ben bir e, işi bitirdim, sahile e, yürüdüm ve orada e, yüzmek için hoş bir yer buldum. Üçüncü alan, bu cümleyi, bu zamanı past tense'i kullanabileceğimiz, yani dili geçmiş zamanı kullanabileceğimiz to express habits in the past. Geçmişteki bazı e, alışkanlıkları, bazı e, efendim e, takip e, Alışkanlıklarımızı e, ifade edebilmek için bunu kullanıyoruz. E, when I was young, I watched lots of television every day after school. I watched lots of television every day after school. When I was young, I watched lots of television every day after school. Dikkat edersin habits, yani alışkanlıktan bahsediyor. Ben genç iken, when I was a young, dikkat edersin was yardımcı fiilini kullandı. Ben genç iken I watched lots of television. Lots burada arkadaşlar çok. Much. Ben çok televizyon izler, izlerdim. Ne zaman? Every day after school. Okul, her gün okuldan sonra. When I was young, I watched lots of television every day after school. Ben genç iken ben tele, televizyon çok izliyordum. Ne zaman? Ben okuldan sonra her gün televizyon, çok televizyon izliyordum. Ve e, cümleyi toparlarsak, e, when I was young, I watched lots of television every day after school. Ben e, genç iken e, okuldan sonra e, e, her gün çok televizyon izlerdim. Burada e, ne yapıyor? Geçmiş zamandan bahsediyor. Birbirini takip eden e, e, ya da alışkanlıklarını anlatırken. For stative verbs, have, own, to be, think, believe, know, dislike, need, owe, wish. E, burada arkadaşlar e, for stative verbs, yani e, burada pasif e, kelimeler, e, şey cümleler, şey fiiller için, pardon, excuse me. Bunlar için arkadaşlar e, fiiller, birincisi arkadaşlar e, aktif fiiller, bir de statif fiiller var. Stat, aktif fiiller koşmak, gelmek, kesmek, biçmek, yemek, içmek, bunlar aktif eylemler. Bir de arkadaşlar pasif eylemler var yaptığımız. Ee, olmak, düşünmek, think, be olmak, think düşünmek, believe inanmak, know bilmek, dislike hoşlanmamak, need ihtiyaç duymak, owe sahip ya da e, dankbar, e, thank, thankful yani grateful bir şeye e, biz diyor I owe this one, bir, bir şeye minnet duymak, wish bir şey e, bir şeyi dilemek. Dolayısıyla bunlar hep pasif şeyler. Bunlar bir düşünceyi, bir fikri ifade etmek için bir eylem değil, bir düşünceyi, bir e, e, düşünmek, sanmak, duyguyu ifade eder bunlar. Duyguyu ifade ediyorsa bu burada da arkadaşlar biz e, geçmiş zaman e, kullanabiliriz. I had a small cottage in the woods. Had arkadaşlar burada have fiilinin ikinci hali. Biliyorsunuz have, had, E, ve haven't. E, burada arkadaşlar had fiilinin ikinci hali. E, burada I had a small benim a small cottage in the woods. Cottage arkadaşlar kulübe, küçük e, müştemilat, küçük bir kulübe, tahtadan e, bir kulübe olabilir. E, I had a small cottage in the wood, woods. Ben ağaçlardan, ağaçların içinde, ormanın içinde e, bir tane küçük, bir tane küçük kulübe sahiptim. E, bu cümleleri arkadaşlar kısaca böyle e, özetledik. E, diğer bir dersimizde lütfen siz bu tabloyu aynı şekilde renkli şekilde yazın A dört kağıdına e, ve bunları bu cümleleri tek tek yazın. Fiillerini ayrı ayrı inceleyin. E, cümlenin yapısını ayrı ayrı inceleyin. Hangi fiiller neden e, ikinci halini almış? Bunlar düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi? Bir videomuzda ayrıca bu fiilleri tek tek inceleyeceğiz. Dolayısıyla düzenli fiiller, düzensiz fiiller, yardımcı fiiller, modal fiil, e, fiiller nelerdir arkadaşlar? Fiiller yani verbs kendi arasında genellikle e, genel özetle üç başlığa ayırıyoruz. Modal e, fiiller bunlar e, have, has e, gibi e, fiiller e, ve yardımcı fiiller e, am, is, are, e, was, were e, artı düzenli fiiller ve düzensiz fiiller. Düzenli fiiller arkadaşlar birinci ve ikinci halleri hep aynı zamanlarda hepsi aynı. Mesela finish kelimesi e, geç, e, birinci halde finish, ikinci halde finish, üçüncü halde finish. Eğer biz bunu ikinci halde kullanmak istiyorsak sonunda ed ekleyeceğiz. Üçüncü halde kullanmak istiyorsak, perfect zaman için kullanıyorsak ed ekleyeceğiz. E, zaten simple zamanlar için finish kelimesini tek başına kullanacağız. Bunları e, şimdi bizim kafa karışıklığı olmasın. Biz bu derste arkadaşlar simple past tense ya da past simple tense bu e, kimi kaynaklarda sizi yanıltmasın. Bu sadece bir kelimeden hangisini başa aldığı. Önemli olan simple past kelimesinin olmasıdır. Simple e, past tense ya da past simple tense e, yani dili geçmiş zaman. Burada arkadaşlar bunları bu şekilde çalışalım. E, dediğimiz gibi her bu on iki zamanı her e, videoda ayrı bir zamanı ele alacağız. Lütfen bunları evde çalışın, kendi cümlelerinizi kurun ve YouTube'da aşağıdaki yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın. Eğer siz yorumda bir soru yazarsanız mutlaka ben ona size bir dönüş yapacağım. Size cevap vereceğim. Artı sorunuz e, açıklanması gereken diğer arkadaşlarla ilgilenecek bir soru olduğunu düşünürsem onun için ayrı bir video hazırlayıp hemen sisteme yükleyeceğim. Amacım arkadaşlar değerli insanlarımıza, siz değerli kardeşlerime bir faydam olsun. Ee, Bu pandemi döneminde size bir faydamız, bir yararımız dokunsun. Bu açıdan e, niyetimiz bu. Tabii ki arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. E, sayfayı beğenmeyi ve abone olmayı olmayı da unutmayın. Ve bildirimleri de açın ki gelecek videoyu zamanında e, haberdar o, olabilirsiniz. Unutmayın ki arkadaşlar bu zamanı İngilizceyi değerlendirme, değerlendirdiğiniz zaman, bütün bu videoları düzenli bir şekilde takip ettiğiniz zaman size e, samimiyetimle söylüyorum, bir dönem sonunda İngilizce çözdüğünüzü o ferah bir şekilde, kendinize emin bir şekilde e, e, söyleyebilirsiniz. Özgüveniniz daha da artacak ve bunun e, burada harcadığınız zamanın e, size ne kadar fayda sağlayacağını göreceksiniz. Bu sizin başarınızı büyük ölçüde etkileyecek. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kendinize çok dikkat edin.